Of Jhin, amma abarttın. Bir deneseydin bari. Seçimlerinin bedelini öde. Hiç de dengim değilsin ama kaçacaksan kaç. Vaktin daralıyor. Sırların seninle birlikte ölecek Zed. Kendine güveniyordun, ne oldu? <laughs> Yi, sanki usta eksikti. Gölgeler de sıktı artık. Bitsin bu iş. Şimdi ışığını söndüreceğim Lux. Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten. Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum. O bayrak burada dalgalanmaz. Artık meditasyonla falan işim olmaz. Bana kaptırdığını geri alamazsın. Daha yeni ısınıyordum. Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak. Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elinden kaçırmamak. Bence kaç Twitch. Saklanmak yetmeyecek. Büyü iyidir. Çelik daha iyidir. Nasıl da huzurlusun. Bu kişisel bir mesele. Kendi kaşındı. Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim. Bay bay. Hedef bulundu ve yok edildi. Gölgenin yumruğu annemdi. Benim yöntemlerim farklı. Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri yapıyorum. Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Çeviklik güçtür. O da ne? Biri ölümüne susamış. <laughs> Şimdi yaktım çıranı. Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü. Karşıma çıktın ama tekrar düşün istersen. Yazık oldu. Bu ufaklığı sevmiştim. Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğüm. Yolumu kendim açacağım. Son sözlerin gerçekten bunlar mı? Kendini tutmak hiç bana göre değil. Ejder'in ateşi söndü. Bir de benim sırlarımı gör Zed. Bunu yapmak şart oldu. <laughs> Gel bakalım ne yapabileceksin. Hiç şansın yoktu. Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım. Göster gücünü. Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın. Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak. Öfkeni boşa harcama, yönlendir. Bu mu güçlüymüş? Henüz tanışmadık ama sana şimdiden gıcık oldum. Ben bu hayatı seçtim Karma. Hızlı mı olsun istersin, çok hızlı mı olsun istersin? Sana kalmış. En zevkli kısmı bu. Bu kadar. Cepheye yanlış zamanda dönmüşsün Swain. Shen'in yapamadığını yapmaya geldim. Arkadaş edinmeye gelmedim. Dersini aldın. Büyük hedefleri vurması daha kolay. Arkanı kolla. Beni durduramazsın. Ustalardan bıktım. Ben böyleyim. Alış buna. Büyü yaptığımı sanacaklar. Sıradaki. Ben ustaca yol alıyorum, sen hızlıca ölüyorsun. Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var. Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler. Bundan sonra kimseden emir memir almam. Peki, yapılması gerekeni yapacağım. Daha fazla uzatmayalım. Bu işi bitirsek mi artık? İkiniz de öldünüz ve kaybettiniz.
Oh be, zamanı gelmişti. Kurallar beni kısıtlıyor. İhtiyacı olanlar uysun. Dövmelerin çok çirkin Jinx. Üstelik deli raporun var. Sana da yazık. Demek ateşle oynamayı seviyorsun bücür. Uzun sürmeyecek. Yolumdan çekil. Tek iyi noksuslu, ölü noksusludur. Hissetmeyeceksin bile. Bu çantayı ayakkabılarıma yakıştı diye almadım. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Eski usuller işe yaramaz. İrade silahlardan değil, insanın içinden gelir. Ben gölgelerden korkmam. Beni durduramazlar. Fazla kunai göz çıkarmaz. Bu kadar yeter. Kuralların yetti. Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o. Ben gölgelerden hızlıyım. Sorunları yok etmek benim işim. Hala akıllıca davranma şansın var. Evine dön. Çelik taştan üstündür Talia. Tamam, bu iş bende. Ayak uydur. Eğlenelim biraz. Güzel hareket oldu. Sen ağacı budaya dur. Ben otları yolacağım. Bu sefer ortalık biraz dağıldı. Sen öldün, ben hayattayım. Al sana denge. Biraz da sen ders al. Karanlık çöktü. Canlarını teker teker almalı. Öylesi daha hızlı ve temiz. İşin bitti. Ve perde. Buradayım. Gençlik ve beceri hep kazanır. Başka yolu yok. Nasılmış? Bak, seni öldürmek istemiyorum ama öldüreceğim. Kendini tutma. O sargılar çok işine yarayacak ufaklık. İşte böyle şeyler söylediğin için öleceksin. Buralara kadar ölmeye gelmişsin. İnsan vücudunda 300'den fazla basınç noktası var. Kimse hepsini koruyamaz. Iy, midem kalktı. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım bile. Katarina, kanın İonya için dökülecek. İntikam böyle bir şey işte. Aynı davanın peşinde değiliz. Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi. Üf, iğrençti. Görseler ne olacak? Durduramazlar ki. Kaçmalıydın. Kane. Yakışıklılar neden hep deli oluyor? Bu iş silah ve yetenekle çözülür. Görünmez kalmalıydın. Kurtuluşunuz yok. Akılları varsa benden korkarlar. Kama mı, kunai mi? Keyfime kalmış. Başlayalım. Düşmanım da bol, bıçağım da. Kimse hızıma yetişemez. Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.